Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Erkan Meriç'ten yine şahane görüntülerimiz gelmiş oldu. Erkan Meriç karizmatik görüntüsüyle yine bir numara ve muhteşem görüntüler geliyor. Yazgı dizisinin artık birinci bölümüne çok az bir zaman kaldı. Ve muhteşem paylaşımlar yine sizleri bekliyor olacak. Erkan Meriç ve diğer oyuncuların beraberlik görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise çok güzel bir kare geldi ve sizler için mükemmel görüntünü paylaşıyoruz. Ve Erkan Meriç'in karizmatik görüntüleri her zamanki gibi herkes tarafından merakla izleniyor. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.